Herkese merhaba değerli dostlar. Yeni motosikletimiz Dominar dört yüz U G. iki bin yirmi dört model motosikletimi geçtiğimiz çarşamba günü satın aldım. Bugün pazar günü. İlk uzun yol deneyimime Dominar'la çıkıyorum. Bu arada sizinle motorcu muhabbeti yapalım. Hem de Dominar'da gördüklerimi, artılarını, eksilerini. Şu anda iki yüz kırk dört kilometrede oldu. Hala rodaj halindeyiz. Bütün viteslerde devir aralıklarını yavaş yavaş çevirterek motosiklete düzgünce rodaj yapmaya çalışıyorum. Çok güzel bir huyu var bu motosikletin. İşte ah ah cengaverim benim, cengaveri sattık biliyorsunuz, daha önceki videoda bahsettim. Bu motosikletin huyu bakın dört bin beş yüz devirde şu anda seksen beş ile gidiyor. beş bin devirde, beş bin beş yüz devirde yüz kilometrelerde rahatlıkla seyir hızı yapabiliyorsunuz. Bu motosikletin alameti farikası bu. Asfalt üzerinde düşük devirlerde güzel yüksek hızlarda gidebiliyorsunuz değerli dostlar. Bu arada da deli gibi bir de bir rüzgar var. Umarım sesim fena değildir. Bunun bir miktarını tabii programla hallederiz ama ne kadarını halledebiliriz onu da göreceğiz. Evet, Dominar dört yüzden tekrar merhabalar değerli dostlar. Bundan sonra videolarımı bu motosiklette çekeceğim. Eski motosikletim Hero'ydu biliyorsunuz. Hero ile size birçok içerik ürettim. Zaten beni de Hero ile tanıdınız. Bundan sonra Dominar dört yüz'e devam edeceğiz. Dominar dört yüzün adını GECE koydum. Rengi siyah. Yavaş yavaş kanalın bütün logoları ve içerikleri de tekrar Dominar'a dönecek. Çünkü kanal tanıtımındaki işte bannerlarda ve diğer resimlerin tamamında Hero var arkadaşlar. Zamanla gecenin resmini orada göreceksiniz. Zaman buldukça hepsini ayarlayacağım tek tek. Düzenleyeceğim kanalımı tekrar. Bundan sonra bu motosikletle asfaltta ve hafif hafif de çok küçük stabilize yollarda sürüşler yapacağım. Bunları da sizinle paylaşacağım değerli dostlar. Siz de bu arada dilerseniz kanalıma abone olup isterseniz Instagram'dan da takibi alabilirsiniz. Bazı küçük içerikleri Instagram'da paylaşıyorum. Tabii tercih sizin. Bunları istiyorsanız yaparsınız. Hoş geldiniz. Şimdi yaklaşık iki saattir uzun yol yapıyoruz geceyle. Kafamda şekillenmeye başladı birçok şey. Neler konuşacağımı bu arada da sürerken derleyip toparlayıp zihnimde düşünüyorum arkadaşlar. Dominar'la ilgili size nasıl bilgiler verebilirim diye. Bence gerek yok incelemeye çünkü fazlasıyla inceleme yapan var. Ki Motopark T V'nin en son incelemesi bence yapılmış en güzel Dominar dört yüz U G incelemesi. Sevgili Tolga'nın incelemesini izlemenizi tavsiye ederim. Zaten adamlar işini hakkıyla yapan iyi YouTuber'lar. Ben artı neler söyleyebilirim? Artı iki yıllık Hero kullanıcısı olarak bu değişimi yapmayı düşünenlere nasıl fikir verebilirim? Zihnimde bunları derleyip toparlamaya çalışıyorum. Şu anda Bayağısı oturdu gibi arkadaşlar. Yani güzel bir tarafı var. Totom hala acımıyor. Hero ile ben mümkün değil bu kadar uzun süremiyordum. Prof Motor'un konfor selesini taktığım halde bile bu kadar uzun süre kullanamıyordum. Bunda tabii sele genişliğinin de, affedersiniz ama totonuzun zemine temasının payı da önemli. Hero'da bu oran az. O daha çok arazi olarak odaklandığı için bu motosiklet ondan biraz daha rahat. Aslında onun sele yumuşaklığı bundan güzeldi. Ama bunun genişliği fazla olduğu için sanırım beni daha rahat tolere ediyor. Yani kafamdakiler oturdu arkadaşlar. Şimdi sizlerle yavaş yavaş bu bilgileri paylaşacağım değerli dostlar. Arkadaşlar iki bin yirmi dört Dominar dört yüzümüz bu. Bunu Bajaj'ın bu aralar yapmış olduğu bu yeni kampanya var ya, kredi kartına peşin fiyatına on iki, on ikiye kadar diyor. Şimdi buradaki ayrıntı şu: yüzde yetmiş beşini peşin verdiğinizde, yani iki yüz otuz iki bin dört yüz liralık liste fiyatı var bu motosikletin. yüzde yetmiş beşini peşin verirseniz on iki, yüzde ellisini peşin verirseniz sekiz, yüzde yirmi beşini peşin verirseniz de kalanını beş taksit yapıyor. Ben Hero Xpulse'ımı doksan beş bin Türk lirasından sattım arkadaşlar. Geriye kalan kısmını yüz on altı bin dört yüz T L'ye tamamladım. Tamamladıktan sonra geriye kalan yüz on altı bin iki yüz müydü? Evet, yüz on altı bin iki yüz T L'sini de arkadaşlar kart geçtim, sekize böldüm. Aylık on dört bin beş yüz T L'lik taksitler ödeyeceğim değerli dostlar. Başka? Şimdi yola tekrar çıkayım. Bu arada İnegöl'deyim. Yalova'ya doğru seyahat ediyorum. Baya baya sıcak. Bunaldım yani, bayağı terledim. Bu garip ya, bu iklim de bir garip arkadaşlar. Yani bunlar normal değil. Şimdi yola çıkalım arkadaşlar. üç yüz yetmiş üç nokta yirmi yedi C C motoru olan, yani silindir hacmi olan motosikletimiz ee, arkadaşlar kırk beygir, otuz beş Newton metrede torku var. Şimdi iki bin kilometreye kadar bu Dominar dört yüzde sanırım yedi bin devirde ya da altı bin beş yüz devirde kilit var. altı bin beş yüz devirde çünkü oradaki R P M limit ışığı yanıp sönmeye başlıyor. Ondan sonrasında iki bin kilometreye geçtikten sonra da arkadaşlar sanırım devir aralığını genişletecek motosiklet. Durumlar bu şekilde. Hadi şimdi yola tekrar çıkalım. Çıktığım yolda da size Hero ile Dominar arasındaki ufak tefek kıyaslamalarımı, hissettiklerimi, Dominar hakkındaki düşüncelerimi ve eleştirilerimi dile getireyim değerli dostlar. Haydi bakalım. Şimdi arkadaşlar üç yüz kilometre oldu tam şu anda hareket ettim. üç yüz kilometrelik deneyim içerisinde size bahsedeceğim. Olumsuz bu makinayla ilgili gördüğüm ciddi olumsuzluk bence iki ayrıntı var. Bunlardan bir tanesi ağırlığı. Ağırlığı şu ki arkadaşlar, amana yatırmayın. Yatırmadım, yatırmakta aman nasip olmasın. Bu motosikleti tek kişi kaldıramaz. Kitapçıkta yüz seksen iki kilo diyor. Kimisi yüz doksan iki diyor. Hadi biz buna yüz seksen beş yüz doksan diyelim ortalama arkadaşlar. İçine on üç litre de yakıt koyduğunuz zaman on üç on dört daha ağırlık ekleyin bu şekilde. Ortalama yüz doksan iki yüz kiloluk bir makine bu. Bu bir dezavantaj mı? Evet, dezavantaj. Ağır.
Hero'ya göre çok ağır. Ama ben yadırgamıyorum. Neden? Çünkü Cengaver'in üzerindeki biliyorsunuz ekipmanlar bir hayli fazlaydı. Benim Hero'm da baya baya ağırdı. Ya ben ona alışmışım. Çok hissetmiyorum. Bunun ağırlığını en çok durduğu yerde kafa ağırlığı, yani gidonu oynatmak istediğinizde hissediyorsunuz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ağır. Yani benim Dominar'a en büyük eleştirilerimden bir tanesi ağırlığı. Hafifletilebilir mi biliyorsunuz ki diğer markalarda hafifletenler var. Ama şu da unutulmasın, bu ağırlık bu motosikletin yürüyüşüne, dengesine ve hareket ettikten sonra, işte nasıl diyeyim size, hareket ettikten sonra hiç ağırlıklık yok. Kıvraklığında en ufak problem yok, onu söyleyeyim. Yani bu durduğu yerde siz bu ağırlığı hissedersiniz değerli dostlar. Şimdi gaz açıyorum. Gayet de güzel yürüyor. Yani yürümem demiyor. Makine gayet güzel yürüyor. İşini yapıyor arkadaşlar. Bir ağır. İki. İki olumsuzluk dedim çünkü gerçekten iki tane var. Bir de küçük işçilik eleştirim olacak. İki numarada titreşim var arkadaşlar. Bu makine titriyor. Yani bunun birinci nesili daha fazla titriyormuş. Demek ki insanı canından bezdirirmiş. Bakın bu makine titriyor. Şöyle güzel bir yanı var. Bu titreşim olayı da şu dört bin ile altı bin devir aralığında neredeyse yok gibi. O aralıkta da makine beş bin devirde altıncı viteste ortalama böyle yüz civarı, yüz beş civarı, hatta yüz on beşlere kadar da gidiyor devir aralığı. altı bin beş yüze varmadan ya altı bin devirde yüz on beş kilometreyi görüyor motosiklet. Oralarda da gayet iyi. Eliniz ayağınız uyuşmuyor. Yani sizlere problem çıkartacak bir şey yok. Onu söyleyeyim. Ama makinede titreşim var mı? Evet var. Hero'ya göre nasıl? Hero'ya göre titreşimi fazla arkadaşlar. Hero'da titreşim yokmuş. Ben öyle söyleyeyim. Yani ben doksanlarda yüzlerde titrediğini hissederdim Hero'nun. Yani lafımı geri alıyorum. Onda titreşim yok. O makine gayet az titreşimli ve neredeyse buna göre titremiyor diyebilirim. Bu makine ondan fazla titriyor. Dediğim gibi bir ağırlığı. Hero'cular ağır mı? Evet ağır. Hero hafif mi? Kesinlikle. Fabrika çıkışı stok hali bundan fazla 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 hafif arkadaşlar. Onu söyleyeyim. İki. Titreşim. Hero titremiyor mu? Buna göre titremiyor arkadaşlar. Sıfır sıkıntı, onu söyleyeyim. Sıfır sıkıntı. Bakın şu anda beş bin devirdeyim. Makine doksan iki, doksan üç. Bu devir bu hızlarda rahatlıkla gidiyor. Şu anda yok. Ne pekte var ne elcikte var. Ama dört bin devirin altında var. Ve hep videolardan izledim. Çıkamıyorum çünkü rodajdayım. altı bin yedi bin devirden sonra titreşim var deniyor. Gördüğüm iki eksiklik bunlar. Bir de kenarına bir şey iliştireyim. Her ikisi de Hintli olarak, Hero da Hintli, e, Dominar Bajaj da Hintli. Arkadaşlar Hero'nun işçiliği kesinlikle Bajaj'dan daha iyi.
Kesinlikle daha iyi. Şimdi ayrıntılı bu konuyla ilgili bir video daha sonra çekerim ama bu motosikletin işçiliği bence Hero'nun Xpulse'ın yanından geçemez. Hero'nun işçiliği dediğim gibi Bajaj'dan daha iyi. Benim belirgin farklılıklar olarak gördüğüm şeyler bunlar var. Diğer en önemli farklılık, Dominar alsam araziye girem giremezsin dostum. Net söylüyorum. Şu asfaltta bile yani çekirdek kabuğunun üstünden geçseniz hissettiriyor, onu söyleyeyim. Sert mizacı var. Yolu tutsun diye sanırım bu şekilde dizayn edilmiş. Yumuşak bir motosiklet değil. Hero asfaltta da güzeldi. Yumuşak olmasına rağmen iyi tutuyordu. Arazide zaten biçilmiş kaftan tektendi değerli dostlar. Onu söyleyeyim. Tekten, pamuk. Diğer bir nokta, Hero'nun selesinden ben çok şikayetçiydim mesela. Onun üzerine diyorum ya, Prof Moto'nun konfor selesini de almıştım. Hero'nun arkadaşlar selesi dar. Daha etliydi aslında ama sele olarak dar. Bundan sonuç olarak benim gibi kilolu insanların totosu rahat etmiyordu arkadaşlar. Ben hiç rahat etmiyordum, onu söyleyeyim. Yani konfor seleyle bir miktar rahatlattığımızı söyleyebiliriz ama yine de rahat değildi. Bakın Kütahya'dan çıktım. İlk molayı İnegöl'de verdim. Ya ortalama bir buçuk saat, iki saat diyelim. O kadar sürmedi de gerçi. Yani bir buçuk saat sürdüm. Daha gitsem giderdim. İnanın bana sıcaktan bayağı bir sıcak var. İçim yanıyor şu anda. Yani sadece bakın mont ve altımda bir atlet var. Onun dışında bir şey yok. Sıcak arkadaşlar. Dizlerim, bacaklarım yanıyor. Yani geldim. Daha da giderdim. Terlediğim için durdum, öyle söyleyeyim. Bu makine asfaltta Hero'dan rahat. Nasıl rahat? Selesinden kaynaklı rahat. Aslında Hero'nun selesi bundan daha etliydi ama genişliğinden kaynaklı bu rahat. Yaklaşık üç dört günlük deneyimimde bunu söyleyebilirim. Bu makine şehir içinde ağır mı kalır? Yok arkadaşlar, yürüdükten sonra gayet güzel gidiyor. İnsanı rahatsız etmiyor. Yani durduğu yerde manevra yaptırmak zor. Bu konuda Hero daha iyi. Pişman mısın? Kesinlikle değilim. Çünkü asfalt süreceğimi bildiğim için aldım arkadaşlar bu makineyi. Ağırlıklı asfalt süreceğim. Kütür kütür olmayan stabilizelerde de ufak tefek sürüşler yapacağım. Örnek veriyorum, baraj göletine giderken çoğunu asfalttan gidiyoruz ama bir miktarını stabilizeden gitmek icap ediyor. Oraya gireceğim. Orada bu motosikleti kullanacağım. Bir tur motoru olarak dizayn edilmiş bu. Hero ile arasındaki yine diğer bir fark ise Hero'nun yüksekliği, bunun daha alçak olması. Sele boyları kağıt üzerinde daha yakın olabilir ama buna inip binmek daha rahat. Ben buna ayaklığın üzerinde pege basıp çıkmadan rahatlıkla ayağımı atıp binebiliyorum. Hero'dayken mecburen ayaklığı açıp soldaki pege basıp sağ ayağımı atarak biniyordum. Bu da ister istemez, bir de benimkinin ekipmanı fazlaydı Cengaver'in. Hero'nun ayaklık yamuluyordu. İkinin biri düzelttiriyordum ben bunu. Götürüp söktürüp tekrar düzelttiriyordum.
Hero'nun ayaklığı kısaydı. Bunun da ayaklık kısa. Yani bunları yan ayağa alırken dikkat etmek lazım. Her ikisinde de e, orta sehpa, özür dilerim, yoktu. Bunda da yok. Bence her ikisi için de eksi. Hero'da gerek yok. Bunda bence orta sehpa olmalıydı. Yok arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu anda beş bin devirdeyim. Gazı o kadar küçük hareket ettiriyorum ki dostlar. Yani minnak minnak gaz hareketleriyle rahatlıkla motosiklet yürüyor. Yani şu anda gaz kolunu bıraktığım anda belki bir santim yok arkadaşlar. sıfır nokta beş santimlik gaz kolu açıklığıyla rahat rahat motosiklet yürüyor. Benim tam aradığım şey, yani şöyle böyle bir üç aydır dört aydır burayı sıkça gidip geldiğimi biliyorsunuz. Gerçekten aradığım şeydi. Aradığım olay buymuş. Özete gelecek olursak arkadaşlar, Hero kesinlikle bir dağ motoru, stabilize motoru. Onu alın, istediğiniz yere sürün. Mümkünse üzerine bir şey takmadan sürün. Çünkü onun o hafifliğini avantaja çevirin. Dominar bir yol motoru, kesin bir asfalt motoru, bir tur motoru. Bununla istediğiniz gibi tura çıkın, çantayı falan takın. Bu, bu motosikletin, nasıl diyeyim size, hız problemi yok değerli dostlar. Bu motosiklette kesinlikle hız problemi yok. Ben şimdi bilerek devir çevirtmiyorum. Çok fazla gaz açmıyorum. Mümkün mertebe de stabil doksanla falan gitmemeye çalışıyorum. Bazen vites düşürüyorum ki diğer vites aralığında da diğer devirlerde de biliyorsunuz alışma sağlansın diye. Olabildiğince kaliteli rodaj yapmaya çalışıyorum. Şimdilik her şey güzel gidiyor. Zaman içerisinde Dominar'la ilgili size daha çok bilgi veririm arkadaşlar. Yani tabii bunlar bindikçe biliyorsunuz alışıyoruz. Bindikçe, zaman geçirdikçe daha iyi tanıyoruz motosikletimizi. Çok güzel özellikleri var. Kaydırmalı debriyaj bir harika. Ha bu arada Dominar'da tam emin değilim ama frenleri çok içime sinmedi. Hero'nun frenleri daha iyiydi gibi böyle. Şak diye tutuyordu, onu söyleyeyim. Ya üzerinde ByBre kaliperler var. Bilmiyorum, yüz oktanda denildiği gibi, Alişan'ın dediği gibi acaba sinterli balata falan diyordu. Sinterli balataya mı geçsem diye düşünmüyor değilim. Bir sinterli balatayla daha iyi tutar diye düşünüyorum. Hiç tutmuyor değil, ezmek gerekiyor. Hero'da ben ufacık sıkmalarla, yani fren maneti, fren manetini birazcık sıktığımda hemen o hissi hissediyordum. Zaten bunda amortisör de sert, çökmüyor da. Asılsanız bile çökmüyor da. Öyle bir yapısı var. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Seyahat halindeyim. Devam ediyorum. üç yüz on üç kilometre oldu.
beş yüzde bakımı var. Onu da Bursa'da yaptıracağım. Yani ilk rodaj bakımını Bursa'da yaptıracağım. İnşallah randevu bulurum. Çok servis aradım. Güzel bir servis bulduğumu düşünüyorum. Herkes memnun. Google'daki puanı beş üzerinden dört nokta dokuz, güzel bir servis buldum. Oraya götürüp rodaj bakımını yaptıracağım. Şu anda Dominar'dan memnunum. İyi ki almışım diyorum. İstediğim bir şeydi. Kanala abone olup beni desteklemek isterseniz memnun olurum değerli dostlar. Ayrıyeten isterseniz Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Osman Serdar HANÇER adıyla orada da bazen küçük içerikler paylaşıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum değerli dostlar. Şu videoyu şu şekilde kapatalım. Keşke maddi gücümüz olsa da bir tane Hero'muz, bir tane de Dominar'ımız olsa, garajımızda ikisi de olsa, dağa çıkacağımız zaman Hero'yla çıksak, yolda bu şekilde gideceğimiz zaman da işte Dominar dört yüzümüzde gitsek güzel olur. Şunu fark ettim değerli dostlar. Bindiğim ilk yüksek C C'li denmez ama orta sınıf C C'li motosiklet Dominar dört yüz. Motosiklette güç güzel şeymiş arkadaşlar. Hepinize kazasız belasız sürüşler. Yeni içeriklerde görüşmek üzere diyorum değerli dostlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.